Müslüman abi arabaya binemez. Tabi tabi. Hacısı hocası arabaya binemez abi. Kanıyla gidecek. Ne yapacağım yani? Allah at arabası mı kiralayayım? Ne yapayım mübarek? Müslüman arabaya binemez. Hacı arabaya binemez. Hacı yürüyerek gidecek. Hacı onu yapacak. Ama abi artistler, ünlüler ooo yakışmış baba süper ya. Baba yakışıyor ya. Üf, of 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 hareketlere bak. İşte bak. Ama bunun şeyi kaynağı ne biliyor musun? Müslümanlar. Gerçekten Müslümanlar. Ama Müslümanların da şeyini söyleyeyim. Mesela Allah Celle Celaluhu hocaya zenginlik verebilir kardeşim. Ben şimdi yarın bir gün mesela zengin olsam, o bana parayı götür, acaba nereden götürüyor? Ya bunu konuşana el ne diyor? Allah ne güzel nimet vermişti bak. Allah Celle Celaluhu kolaylık vermiş. Benim tanıdığım böyle çok adam var. Adam mesela bak sıfırdan başlayıp şu anda evi var, arabası var. Ama ben şahidim, Allah da şahittir. Gayrimeşru hiçbir şey yok. Nasıl oluyor bu? Oluyor. Ama bugün Müslümanlar o parayı götürdü, o şuradan mı aldı, o buradan mı aldı, acaba nereden çaldı? Zenginse çalmıştır. Bizde bu. Ama sanatçı yapınca kardeşim, aa bravo.